Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi öncelikle şunu göstermek istiyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar Dof Robotik'te günlük hareketli ortalamadan takip ediyorum. %25 karım var arkadaşlar. Artık kafam rahat. Tamamen yani yarın taban olsa bile zarar etmeyeceğim. Artık güvenli takip edebilmekteyim. Dof Robotik 200 200 200 diyorlardı. Hadi 200 yapın arkadaşlar. Şimdi yarın 198 TL olacak arkadaşlar. Şöyle hesaplayacaksınız. 180,5 fiyatını arkadaşlar çarpı 1.1 yaparak bulabiliyorsunuz. Hesap makinesine girdiğiniz zaman 180,5 çarpı 1.1 yapacaksınız. 180,5 çarpı 1.1. Yarın tavan fiyatı 198 TL 55 kuruş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. BOFA almıştı bildiğiniz gibi 4 küsür milyon lot. BOFA satmadı arkadaşlar. Şimdi burada kağıt arkadaşlar daha önceki sefer taban olduğunda arkadaşlar biliyorsunuz ki küçük yatırımcı tarafından çok ama çok yüklü bir alış gelmişti. Burada bunu takip edeceksiniz. Kağıt taban olduğu zaman arkadaşlar o zaman tabandan kalkması bir dakika falan sürmüştü. Sonra hemen tavan olmuştu arkadaşlar. Burada onu takip edeceksiniz. Dediğim gibi. Şimdi 4 saatlikteki arkadaşlar hareketli ortalamasına yüzde kaç var? Günlükteki ortalamasına yüzde kaç var? Bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 4 saatlikteki ortalamasına görmüş olduğunuz gibi yüzde 9.12 var. 4 saatlikteki emasına. Bir de günlükteki emasına bakacağız. Günlükteki emasına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar bu fark biraz daha açılacaktır. %20'ye kadar çıkabilir hatta. Şimdi arkadaşlar bu kağıtta ortalamalar neden çok çok aşağıda diye soracaksınız arkadaşlar. Şimdi bu kağıtta arkadaşlar fark ettiyseniz birkaç gündür kağıt arkadaşlar tam kapanışa doğru tavan oluyor. Şimdi kağıt kapanışa doğru tavan olduğu için arkadaşlar hareketli ortalama hemen yukarı, hareketli ortalama Kağıdın fiyatına yaklaşamıyor. Çünkü kağıt %4, %4, 5'lerde geziniyor. Geziniyor arkadaşlar. Tam kapanış saatlerine doğru tavana vurdukları için arkadaşlar hareketli ortalama seri bir şekilde yukarıya gelmiyor arkadaşlar. Bunu planlayarak mı yapıyorlar onu bilemem arkadaşlar. O kadarını bilemem. O biraz teknik analizi aşan bir konu mevzu. Şimdi yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kağıt sabah 9.55'te tavan açsa, yani 9.55'te tavan akşama kadar tavan kalsa, bu hareketli ortalama yani şu an %22 var ya, bu hareketli ortalama %10'a kadar geri çekilir. Hareketli ortalama hemen buralara doğru gelir. Bunu neden bu şekilde yapıyorlar anlamadım. Şu an bu kağıdın stop noktası %22 aşağıda. Yani kağıt iki taban yaptıktan sonra satmamız gerekiyor. Yani bu kağıt %100 düşecek diyebilmemiz için %22 aşağıya gelmesi lazım. Yani bu kağıt %100 yükseliş trendi bitti diyebilmemiz için arkadaşlar günlük hareketli ortalamanın altında kapanış yapması lazım. Dediğim gibi bu hareketli ortalamanın kağıttan uzak olmasının sebebi de arkadaşlar tam kapanış saatine doğru tavan olması. Yani sabah saat 9.55'te %3, %4'lerde geziniyor, geziniyor, geziniyor. Hatta bazen %2'lere, %3'lere doğru düşüyor. Sonra kapanışlara doğru tavan olduğu için hareketli ortalama grafiğe yaklaşamıyor bir türlü. Bunun nedeni bu arkadaşlar. Ben hareketli ortalamadan takip ediyorum. Bakın hareketli ortalama o kadar yavaş yükseliyor ki bakın ben alalı %25 yükseldiği halde bakın hareketli ortalama daha 140.2'de gördünüz mü? Bakın hareketli olarak ortalama şu kırmızı olan 140.2'de arkadaşlar. Siz düşünün. Mesela bu kağıt saat 9.55'te tavan olsa, akşama kadar tavan bozmasa hareketli ortalama 140'tan bir anda 180'e çıkar. Bu hareketli ortalamayı düşündükle ayarladıklarını düşünüyorum. Çünkü niye? Bakın daha önce hareketli ortalamaya doğru indi. Bakın %20. Şurası %20. Hareketli ortalamaya değdi %20. Düştü, düştü. Hareketli ortalama yaklaştı. Yeşil, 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 yeşil. Yani bunun düzenlemesi hareketli ortalamaya doğru olacak. Hareketli ortalamanın altına indiği an Dof Robotik hissesi yükseliş trendi bitti derim. Ama yani dediğim şu hareketli ortalama bir türlü yaklaşamıyor ki. Yani bu hisseden hani bana soruyorlar. Telegram grubunda da soruyorlar. Hisse alınır mı diye soruyorlar. Yani bir şey diyemem. Bunun sadece stop noktasını söyleyebilirim. Bunun stop noktası arkadaşlar Söylediğim gibi günlük hareketli ortalama. Çünkü 4 saatlikte kesin değil. 4 saatlikte ne oldu arkadaşlar? Birkaç kere 4 saatliğin altında kapanış yaptı. Sonra ertesi sabah bakın gördünüz mü? 1, 2, 3 yeşil, kırmızı, kırmızı, sonra topluyor topluyor gidiyor. 4 saatlikte kırmızı, bakın hareketli ortalamaya bakın. Hareketli ortalamanın altına inip ciddi bir kapanış hiç yapmadı. Şurayı saymıyorum. Bakın hareketli ortalamanın altına geliyor. Hayır, sonra tepki buluyor. Bir mum yeşil yeşil. Yani bu kağıt daha 4 saatlik grafikte kırmızı mumun altından yani 4 saatlik grafikte hareketli ortalamanın altında kırmızı mumun altından kırmızı mum hiç yapmadı. Yani şu da bir stop olabilir. 4 saatlik grafikte hareketli ortalamanın altındaki iki kapanış bu kağıtta stop olarak kullanılabilir. O da ne arkadaşlar? 164.4, yani 164.4'ün altındaki iki mum kapanışı, kırmızı iki mum kapanışı bu kağıtta arkadaşlar günlük grafikteki EMA'ya temas edeceğini kanıtlamış olur. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 164.4'ün altında 4 saatlik kapanış oldu kırmızı. Sonra diğer 4 saatlik mumda kırmızı olursa arkadaşlar hedefimiz günlük hareketli ortalama olur. O da ne olur arkadaşlar? Bakın net söylüyorum. Tekrar ettim. Bir daha tekrar etmeyeceğim. O da 140'a kadar bekleriz. Yani 164'ün altında iki mum kapanışı yaptı mı? 164'ün altına doğru iki mum kapanışı yaptıktan sonra hedefimiz aşağı yönlü 140.2 olur. Ondan sonra oradan takip edersin. 140.2'nin altında günlük kapanış yaptığı anda direkt hisse stop zaten. Ve tekrar çok uzun sürede bilanço gelene kadar da yükselmez zaten öyle bir şey olursa. Dediğim gibi arkadaşlar bu Bank of America bugün satmadı diyebiliyorum. En son AKD'ye baktığımda yoktu. Yanıltıcı olmasın. Yani dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar düşünce. Ben bu yüzden bu hisseyi günlük hareketli ortalamadan takip edeceğim. Her zaman ama her zaman günlük hareketli ortalamadan takip edeceğim. 4 saatlik grafikte de arka arkaya hareketli ortalamanın altında gelen iki adet mum kapanışı da stop demektir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu videoya eminim güzel bir like gelir.